Selamlar. Nihayet e, bir aydan beri bahsetmiş olduğumuz çekiliş videomuzu e, yayınlama fırsatını bulduk. E, bahsettiğimiz gibi çekiliş sonunda bir tane sultan papağanını bu e, videonun altına yorum yapan arkadaşlardan bir tanesine çekilişle vereceğimizi bahsetmiştik. E, bu e, videoyu yayınladıktan sonra bir hafta kadar bekleyeceğiz. Bir hafta boyunca yorum yapan arkadaşlardan yorum yapan arkadaşlardan bir tanesine yine e, videosunu çekeceğiz. Daha önceden de böyle bir çekiliş yapmadık. Hangi programı kullanacağımızı bilmiyoruz ama e, daha önce YouTube'da paylaşılan çeşitli e, çekiliş e, sitelerinin programlarını kullanacağız. E, bu videonun altına daha önceden YouTube'dan seyrettik e, nasıl çekiliş yapılacağına dair. Dediğim gibi daha önceden hiç bu konuda bir çekiliş yapmadığımız için bizim de ilk deneyimimiz olacak. E, oradaki siteden seyrettiğimiz kadarıyla e, bu videonun altına sizin kendinizin e, yorum yapmanızı, yorum yapılarak bu videoya e, çekilişine katılmanız gerekiyor. E, bu videoyu onun için paylaşıyorum size. E, ve bir hafta süre boyunca e, altına e, yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Daha sonra e, bir program, bir site vasıtasıyla e, bu videonun e, altındaki yapılan yorumları otomatik olarak e, kura sistemini yapan e, siteye yükleyeceğiz. Ve e, bu yüklediğimiz e, sitenin görüntülerini de siz kendiniz de aynı zamanda görebileceksiniz. Bunu canlı yayında yapma imkanımız olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. Şartlarını araştıracağım bu bir hafta içerisinde. Eğer ki canlı yayında bunu yapamıyor isek, yapma imkanımız yok ise e, bunun yapıldığına dair bir videoyu çekeceğiz. Onu da nasıl çekeceğiz onu da bilmiyoruz. Onu da araştıracağız. E, şimdilik bu videonun altına e, bu papağanımızı, sultan papağanımızı almak isteyen, çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar yorumlarını yapsınlar. Bir hafta içerisinde kaç kişi, kaç tane yorum yapar ise e, ilgili siteyle bunun e, çekilişini otomatik olarak kendileri yapacaklar. Biz herhangi bir isim ya da dışarıdan e, bir bilgi paylaşmayacağız. Sadece YouTube'daki bu videonun e, ne derler e, kanal videonun numarasını kopyala yapıştırla siteye ekleyeceğiz. Daha sonra program, site kendisi e, bir talihliyi belirleyecek. O talihliye e, biz ulaşacağız, mesaj yazacağız. Telefon numarasını alarak ebeveynleriyle görüşeceğiz. Ya da yaşı on sekizden büyük ise e, kendisine ulaşacağız ve biz bir adet sultan papağanını e, otobüsle göndermeyi düşünüyoruz. Eğer yakın bir bölgede olursa kendimiz şahsen götürmeyi planlıyoruz. Ama eğer uzak bir yerde papağan çıkar ise, e, pardon uzak bir yerden e, bir yorumcu e, talihli çıkar ise e, onu nasıl yapacağız onu da bilmiyoruz. Çünkü e, bu hayvanların e, ne kadar zaman bir kutu içerisinde seyahat edebileceklerini araştıracağız. Eğer e, ben şu anda Düzce'de ikamet etmekteyim. Eğer ki e, bilemiyorum tabii bunu yetiştiricilere danışacağız. E, Mesela on saatin üzerinde bir kutu içerisinde bu papağan yolculuk yapabilir mi, yapamaz mı? E, Bunun papağan yavrusunun bundan etkilenip de sağlık problemleri oluşur mu, oluşmaz mı diye bunu yetiştiricilere danışacağız. Eğer ki e, bu konuda bir olumsuzluk var ise kuşu e, otobüs ile bir yere göndermemizde uzun süreli sıkıntı var ise maalesef e, kuşun sağlığı için uzun yerden, e, uzun bölgeler, uzun kilometre mesafeli yerlerden e, yorum yapanların arasından bunu seçme imkanımız olmayacak. E, bu bağlamda üç saatlik, dört saatlik, bilemediğiniz en fazla beş saatlik e, otobüsle e, ilgili yere varabilecek talihliler arasından biz e, bu sultan papağanımızı göndereceğiz. E, bunu takdir edersiniz ki adaletsizlik olarak düşünmeyin. E, dediğim gibi mesela buradan ta Urfa'ya bu hayvanı gönderme imkanımız maalesef yok. E, bunu gönderdiğimiz zaman hayvan e, sağlık problemleri yaşayacaktır. Ölme riski olacaktır. E, hava bildiğiniz gibi yaz çok sıcak. Otobüsün içerisindeki hava şartları hayvanın uzun süre yolculuk yapmasına e, mümkün olmaması durumunda bizim bu uzun bölgelere, uzun mesafeli yerlere gönderme imkanımız maalesef olmayacak. Eğer böyle bir durum olursa ikinci bir çekiliş yapacağız. Ee, bizim olduğumuz bölgeye daha yakın bir yerden bir arkadaşı çıkana kadar çekilişimize biz devam edeceğiz. Ee, ondan sonra biz kuşumuzu otobüse vererek ya da yakın bir bölgede olursa kendimiz şahsen götürerek teslim edeceğiz. Bugün bu video yayınlandıktan sonra yorumlarınızı yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Dediğim gibi biz herhangi bir şekilde müdahale etmeyeceğiz. Sizin de videoda rahatlıkla seyrettiğiniz bir şekilde e, çekilişle alakalı videoyu yine kanalımdan paylaşacağım. Siz kendiniz kimin şanslı olduğunu, kimin kurada çıktığını o video sayesinde göreceksiniz. Ondan sonrası artık ilgili arkadaşlar iletişime geçerek yavru papağanımızı gönderme şeklinde olacak. Şimdilik açıklamam bu kadar.
Dediğim gibi bol bol yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Bu videonun altında ne kadar çok yorum yaparsanız şansınızın o kadar olacağını düşünüyorum. Benim kanalımı sürekli takip eden arkadaşlar zaten burada hemen yorumlarını yapacaklardır. Bana bir hafta kadar da müsaade edin. Bu bir hafta içerisindeki yaptığınız yorumların sonucunda çekilişle ben bu kuşu size, tabii ki benim bulunmuş olduğum Düzce bölgesine beş saatlik otobüsle beş saat civarında bir mesafesi olan bir yere çekiliş düzenleyeceğiz. Ya da daha uzak bir mesafeye kuşun gitmesi imkan dahilinde ise o süre kadar mesafeli olan kurada çıkan arkadaşa bu hayvanı göndereceğiz. Açıklama videomuz şimdilik bu kadardır. Yorumlarınızı esirgemeyin. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.